Bu çocuk, babasının tüm dişlerinin çekildiğini görünce bunu yapan kişiden intikam almak istediğini söyler.
You don't.
Hello, gorgeous.
Ancak babası çok korkmuştur ve korkuyla oğlunu tekrar ziyarete gelmemesi için uyarır. Çocuk bu duruma oldukça şaşırır. Bu sırada küçük kardeşi mahkumların bir adamı cezalandırdığını görünce oyun oynadıklarını düşünür ve bir gardiyanın açtığı kapıdan sessizce içeri girerek mahkumların yanına gider. Koğuş ağası çocuğu karşısında görünce çok şaşırır. Çocuk kısa süre içinde hücredeki mahkumlara kendini sevdirir. Hatta onlarla oyun bile oynar. Mahkumlar çocukla oyun oynarken oldukça keyifli vakit geçirirler. Çocuk hapishaneden ayrılmadan önce oyundan kazandığı tüm ödülleri koğuş ağasına geri verir. Daha sonra babasını o zorbadan kurtarması için ona oyuncak uçağını hediye eder ve babasına selam söylemesini ister.
I know just where I'm gonna put it.
Zorba, odanın kapısını açar açmaz çocuğun babasına zorbalık etmek için hazırlanırken mahkumlar onu yakalar ve oyuncak uçakla adamın işini bitirirler.